Şimdi bankaların kredi kartındaki şöyle bir özelliği var. Siz burada baht olarak ödüyorsunuz. Yani buradan atıyorum 1000 bahtlık bir ödeme yaptınız. Karttan çekiyorsunuz. Sizin kartınıza dolar olarak işleniyor. Sonra Türkiye'de hesap ekstresi geldiği zaman bunu bir daha TL'ye çeviriyor. Yani sizin burada 100 dolarlık yapacağınız bir harcama Tayland bahtıyla yani 100 dolara denk geldiğini düşün. Türkiye'de bunu çevirdiği zaman atıyorum 3500 çevireceksiniz. Ama öyle şöyle olmuyormuş. Banka öyle söyledi. Çevirirken farklı kurlar kullandıkları için Tayland bahtını dolara çevirirken yüksek kurdan çeviriyor. Dolardan da TL'ye yüksek kurdan çeviriyor. Yani burada 3000 liralık yapacağınız bir harcamayı öbür tarafta 4500 TL olarak ödeyebilirsiniz. O yüzden ne yapacaksınız? Bankadan kartınızın Euro ve TL, yani TL, Euro ve dolar kullanımını açacaksınız. Burada bütün harcamalarınızı karttan tek seferde işte turlarınızı, yemeklerinizi çekir çekir çekebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
%3'lük komisyon alıyorlar. Her yerde aynı. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla ama.
Fix. Ha, fix, biz yemekte yedik, turda aldık, alışveriş de yaptık. %3 alıyor. Farklı bir şey almıyor. Onda post cihazını kullanan banka ortağı alıyor. Türkiye'ye döndüğümüzde biz şunu yaptık. Dolar ve euro harcamasını açarsanız parayı dolara çevirecek. Türkiye'ye gelse dolar olarak ödeme ihtimaliniz var. Yani atıyorum biz 1000 doları Türkiye'ye geldiğimizde yine 1000 dolar olarak ödeyeceğiz.
Yani onun tekrar çevirmesini beklemeyin. Hesap kesim tarihini beklemeyin ki. Hani neyse onu ödeyin, öbür türlü daha fazla çeviriyor.
Yani eğer dolar ve euro TL'si, dolar ve euroyu açarsanız arkadaşlar kafanız rahat. 1000 dolar mı harcadın? Türkiye'ye döndüğü zaman git 1000 dolar öde. Ama dolar harcı açmazsan Türkiye'ye döndü onu bir daha TL'ye çeviriyor. Bafi Bafi Joe.